Lan Efekan kıracağım kafanı, neredesin? Gel çabuk buraya gel. Neredesin diyorum sana.
Ay evet, saat kaç oldu, okula geç kalacak ya Efekan.
Lan Efekan gel şuraya.
Ya ne oluyor be, ne oluyor, ne bağırıp duruyorsunuz, ne oldu yine, ne oldu? Efendim ne oluyor ya, ne bağırıp duruyorsunuz, Allah'ım ya Rabbim ya. Bir rahat rahat uyutmadınız, yeter ya, bir uyuyayım dedim alt üstü.
Ne uyuması lan, ne diyorsun sen, ne diyorsun, ne uyuması, saat kaç haberin var mı senin?
Bir de pişkin pişkin daha uyutmadınız diyor, Allah'ım yarabbim ya.
Ya saat kaçsa kaç, bana ne ya, uykum var, yorgunum, dün çok fena antrenman yaptım, futbol antrenmanı. O yüzden de yorgunum yani, vücudumu dinlendirmem lazım, daha iyi futbol oynayabilmek için dinlenmeliyim. Saat kaçsa kaç yani, bana ne, bana ne?
Lan ne demek bana ne lan, senin okulun yok mu salak?
Bir de utanmadan bana ne diyor, evet okulum var, geç kalacaksın, o yüzden soruyoruz saati.
Ya ne okulu ya, ben okula okula gitmeyeceğim, ben futbolcu olacağım ya, futbolcu olacağım, Ronaldo gibi olacağım, Messi gibi olacağım. Okula falan gitmem ben, gitmem. Delirtmeyin beni, delirtmeyin.
Ulan senin ağzını yüzünü kırarım lan şimdi, ne demek okula gitmem, ne demek okula gitmem. Vallahi topunu patlatıveririm şimdi, görürsün, vallahi futbol hayatını bitiririm senin, kırarım bacaklarını.
Ya hayır ya, istemiyorum işte, istemiyorum okula gitmek, futbol antrenmanı yapacağım ben.
Hayır Efekan, o okula gidilecek, okuldan sonra ne yapıyorsan yaparsın. Babam vallahi çok kötü yapar seni, bak ben de karışmam, görürsün, çabuk okuluna geç kalıyorsun.
Of arkadaş ya, ne okulmuş, tamam ya, tamam gidiyorum işte, gidiyorum tamam. Allah'ım ya Rabbim ya, ben diyorum Ronaldo olacağım, Messi olacağım, bunlar okula git diyor. Ronaldo, Messi, hangisi okula gitti acaba da ben gidiyorum ya, of. Neyse yapacak bir şey yok. Mecbur gideceğiz yani, yoksa babam harbiden bir daha futbol oynamamı falan izin vermez. Gerçekten bacaklarımı kırar, ne yapayım? Okuldan sonra oynarım futbolumu da. Ah be, keşke çok zengin olsaydım, okula gitmem gerekmezdi. Keşke ya, keşke.
Evet çocuklar, hepiniz derse hoş geldiniz bakalım.
Hiç de hoş gelmedik öğretmenim, zorla gönderdiler beni, futbolcu olacağım dedim ama okula gideceksin dediler. Hiç hoş gelmedim yani.
Hadi lan oradan Efekan eziği seni, senden futbolcu mu olur hiç? Senden olsa olsa çöpçü olur. <laughs>
Hadi lan oradan Alperen, ben gayet iyi futbol oynuyorum bir kere değil mi arkadaşlar? Ben harika futbol oynuyorum, benden çok iyi futbolcu olur değil mi? Lütfen yorumlarda yazın. Alperen'e kapak olsun.
Ay Alperen bayılıyorum sana, bayılıyorum. Hem çok zenginsin, hem çok yakışıklısın, hem de çok karizmatiksin. Efekan fakirine de nasıl laflar sokuyorsun, helal olsun. E tabi canım, ne sandın Esra'cığım, paralar bizde, yakışıklılık bizde, her şey bizde ya.
Efekan, o zaman senin moralini yerine getirecek bir şey söyleyeyim. İyi ki okula gelmişim diyeceksin. Arkamdaki paraları görüyor musun?
Görmemek mümkün mü öğretmenim? Ne kadar çok para var orada ya, ne kadar çok.
Ula harbiden ya, şu paralara bak ne kadar fazla ya, vallahi çok fazla.
Elon Musk bile bu kadar zengin değildi. Çok para var orada öğretmenim. Harbiden ya, o paralar da neymiş, ben kendimi çok zengin sanardım. Benim paramın en az bin katı var orada.
Ee, öğretmenim anlamadım ben hiçbir şey. Oradaki paralar neden benim moralimi yerine getirsin ki? Anlamadım.
Çünkü oğlum bu paraları bugün sınıftan birisi kazanacak. Evet, yanlış duymadınız. Birisi çok zengin olacak.
Ay ne nasıl olacak bu nasıl?
Kazanmak için ne yapmamız gerekiyor öğretmenim? Hemen yapalım hemen.
Yapmanız gereken şey çok basit çocuklar. Size sorular soracağım, tamam mı? Her doğru cevap bir puan değerinde. Ve üç puana ilk ulaşan kişi bu paraların sahibi olacak. Şehrin en zengin insanı olacak, anladınız mı? üç puana. Yani toplamda ilk üç soruya doğru cevap veren kişi bu paraların sahibi, şehrin en zengini olacak.
Ne? Oha, benim kazanmam lazım. Benim doğru cevaplar vermem lazım. Böylelikle çok zengin olursam okulu bile satın alırım. Okula gelmeme gerek kalmaz. Hayatımın sonuna kadar futbol oynayabilirim.
Hayır ben kazanacağım. Zaten zenginim, daha da zengin olacağım. Daha çok dalga geçeceğim fakirlerle. Daha çok ezeceğim fakirleri.
Arkadaşlar şuna bakın, futbolcu Efekan çok mutsuz. Kimsenin onu sevmediğini düşünüyor. Hadi onu sevdiğimizi gösterelim. Bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenip yorumlara futbolcu Efekan seni çok seviyoruz yazalım. Böylelikle Efekan daha fazla üzülmez, mutlu olur. Hadi arkadaşlar gösterelim sevgimizi.
Efekan gibi fakirlere, eziklere böyle zorbalık yapacağım. Ay inşallah ben kazanırım. Sonsuza kadar istediğim yemeği yiyebilirim. Yemek yemeye bayılıyorum. Benim en sevdiğim yemek pizza arkadaşlar. Sizin ne? Lütfen yorumlarda yazın.
Evet çocuklar, ilk sorumuz geliyor. İlk sorumuz matematik sorusu. altı artı beş kaç eder?
Öğretmenim altı artı beş yetmiş dokuz yapar, yetmiş dokuz.
Tebrikler Keko, bizi hiç şaşırtmıyorsun. Yine yanlış cevap verdin. Sakalın çıktı, hala sınıfta kalıyorsun. Salak seni.
Nasıl ya, altı artı beş yetmiş dokuz etmez mi arkadaşlar? Yorumlara yazın ya doğrusunu, bu balli kandırıyor bence beni.
Ya öğretmenim çok basit. altı artı beş on bir eder, on bir.
Aferin Alperen, aferin evladım, doğru bildin. Bir puan kazandın Alperen, bir sıfır hepinizden ileride.
Olamaz ya, olamaz. Alperen önüme geçti. Hemen bir soruya doğru cevap vermeliyim. Arkadaşlar lütfen cevapları yorumlarda yazın. Onları okuyacağım, cevap vereceğim. Böylelikle doğru bileceğim. Hadi arkadaşlar ne olur yardım edin bana.
Evet, ikinci sorumuz geliyor. İngilizcesi red olan renk Türkçe'de hangi renktir he?
Arkadaşlar ne olur yazın ya, ne olur yazın. Ben bilmiyorum, İngilizcem çok kötü. Hadi yazın yorumlara. Yazmışsınız, çok teşekkür ederim. Öğretmenim doğru cevap kırmızı. Red kırmızıdır.
Vay Efekan'a bakın siz, İngilizceyi ne güzel sökmüş. Evet oğlum, doğru cevap verdin. Alperen'le eşitsiniz, bir bir.
Yaşasın işte bu. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Hiç boşuna sevinme Efekan. Çok sürmeyecek bu eşitlik. Şimdi yeneceğim seni.
Evet, diğer sorumuz gelsin bakalım. Bir yılda kaç ay vardır?
Öğretmenim üç ay vardır, üç. Dolunay, yarım ay, tam ay.
Oğlum sen ne saçmalıyorsun lan, ne saçmalıyorsun? üç ay mı var? Bir de dolunay yarım ay falan diyor ya, kafayı yiyeceğim. Ocak, Şubat, Mart olan aylardan bahsediyoruz.
Öğretmenim tabii ki de on iki ay vardı. on iki ay.
Aferin bebek Sonic, aferin evladım, doğru cevap verdin. Efekan, Alperen ve sen birer puansınız, geri kalanlar sıfır.
Ah be, çok basit soruydu. Bunu bilebilirdim. Keşke Bebek Sonic'e kaptırmasaydım puanı.
Sen bebek soruya değil bana kaptıracaksın oğlum puanları, göreceksin şimdi.
Şimdi size bir bayramımızı soracağım çocuklar.
yirmi üç Nisan hangi bayramdır?
Öğretmenim yirmi üç Nisan he Gençlik ve Spor Bayramı. Evet evet ben futbolcuyum ya biliyorum. Gençlik ve Spor Bayramı yirmi üç Nisan.
Salak Efekan futbolla sporla o kadar kafayı yemişsin ki yanlış cevap verdin. <laughs> yirmi üç Nisan işçi bayramı oğlum. Bal.
Ne yazık ki ikiniz de yanlış cevap verdiniz gerizekalılar.
Ne oldu lan, bilmiş bilmiş konuşuyordun.
Öğretmenim yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'dır.
Vay aferin Eren, sen de bir puan aldın. Efekan'la Alperen'le Bebek Sonic'le eşitsin. Doğru cevap yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'dır.
Neyse ya, bilmemek değil öğrenmemek ayıp. Öğrenmiş oldum.
Evet, şimdi diğer bir matematik sorusuna geçelim. dört çarpı dört kaç eder?
Ay öğretmenim tabii ki de dört çarpı dört çok eder yani, en azından bir otuz eder.
Ulan Bahar, sen benim dersimi dinlemiyor musun? Matematik dersini dinlemiyor musun? Oje mi sürüyorsun? Makyaj mı yapıyorsun lan derste? Bir de dört çarpı dört çok eder diyor utanmadan. Allah'ım yarabbim ya, yok mu bilen bu sorunun cevabını?
Öğretmenim dört çarpı dört on altı eder, on altı.
Vay, Alperen iki puan oldu. Doğru cevap verdi. dört çarpı dört tabii ki de on altı eder.
Ne oldu lan çakma futbolcu? Bir soru daha biliyorum ve zenginim. Paralarımla ezeceğim lan senin gibi fakirleri, ezikleri göreceksin.
Hayır ya hayır, olamaz. Alperen önüme geçti. Bir soru daha bilerse eğer kaybettim. Alperen bilirse kaybedeceğim. Bilmem lazım. Bilmem. Hadi arkadaşlar ya yazın yorumlarda şunların cevaplarını. Hadi Alperen kazanmasın, bana çok kötü davranacak.
Peki çocuklar, Türkiye'mizin başkenti neresidir? He? Ve plaka kodu nedir?
Öğretmenim kesinlikle Kahramanmaraş'tır Türkiye'mizin başkenti. Adı üstünde kahraman. Adında kahraman geçiyorsa, kahramansa, süper kahramansa kesinlikle başkenttir öğretmenim. Ama plaka kodunu bilmiyorum. on falandır. Sonuçta başkentimizse yani on numaradır.
Oğlum Keko, iki gram beynin vardı, onu da erittin şu soruya cevap vermek için. Yine yanlış, yine saçmalıklar. Sus sen, sen en iyisi sus. Daha fazla rezil etme kendini.
Öğretmenim Türkiye'mizin başkenti Ankara'dır.
Vay Bebek Sonic, doğru cevap verdin ama tam puan alabilmen için plaka kodunu da söylemelisin.
Öğretmenim plaka kodu da sıfır altıdır, sıfır altı.
Aferin oğlum aferin, doğru cevap. Sen de Alperen gibi iki puansın. Efekan bir ve böyle. Eren de bir puan, Alperen'le Bebek Sonic arayı açtı. İkisinden birisi bir soru bilirse eğer paranın sahibi olacak.
Tabii ki ben bileceğim.
Hayır olamaz. Acilen iki soru bilmeliyim. Onlar bilirse eğer kazanacaklar. Olmaz.
Evet, şimdi söyleyin bakalım, bir yılda kaç mevsim vardır?
Ee, yorumlara bakayım. Bir yılda dört mevsim vardır öğretmenim. Dört mevsim.
Hmm, say bakalım mevsimleri, en sıcak geçen mevsimimizi de söyle, en soğuğu da söyle, yoksa puan vermem.
Vay öğretmenim, işi zorlaştırıyorsunuz ha puan vermek için, ama olsun, bende cevaplar var. Yaz, kış, ilkbahar, sonbahar.
En sıcak geçen mevsimimiz yaz, en soğuksa kıştır öğretmenim.
Vay, aferin Efekan, aferin, doğru bildin oğlum, sen de iki puansın, helal olsun. Vallahi bu bilgi yarışması çok heyecanlı geçiyor. Acaba kim kazanacak? Tahminlerinizi yorumlarda bekliyorum. Doğru bilen kişinin yorumunu sabitleyeceğim.
Arkadaşlar yorumuna sabitlensin istiyorsanız beni yazın bence. Çünkü ben kazanacağım. Efekan'ın hiç şansı yok.
Hadi lan oradan, göreceksin şimdi, göreceksin.
Belki de son soru olabilecek soru geliyor çocuklar. Evet, on beş çarpı on beş çarpı sıfır kaç eder?
Oha baya fazlaymış bu ya. Hemen hesap makinesini çıkarayım telefonumdan gizlice çaktırmadan bakayım. Yani sıfırı eklemeye gerek yok hesap makinesine. Sonuçta sıfır. Onun bir etkisi yok. on beş çarpı on beş kaçmış hemen yazayım. Öğretmenim öğretmenim cevap veriyorum. on beş çarpı on beş çarpı sıfır eşittir iki yüz yirmi beş. Evet zordu zordu ama doğru cevap verdim. Oley.
Hayır Alperen, yanlış cevap verdin. Sıfır yutan elemandır. Neyle çarparsan çarp sonuç sıfır olur. Öğretmenim on beş çarpı on beş çarpı sıfır da sıfırdır. Çünkü sıfır yutan eleman. İşte bu, zengin oldum, ben bildim.
Tebrikler Efekan, evet doğru cevap sıfırı neyle çarparsan çarp sonuç sıfırdır evladım, doğru bildin. Tebrik edin arkadaşınızı, Efekan artık bu şehrin en zengini, bu paraların sahibi Efekan.
Hayır ya hayır, nasıl olur, ne yapacağım ben şimdi? Efekan'ın yanında fakir kaldım. Sıfır nasıl yutan eleman ya? Of, etkisiz eleman değil miydi? Ay Efekan sen çok yakışıklısın biliyorsun değil mi? Ben hep sana aşıktım, çok aşıktım.
Hadi oradan Esra, benimle dalga geçiyordun, Alperen'i övüyordun, ona aşıktın. Şimdi ben zengin olunca hemen sana aşıktım falan diye yalakalık. Hadi lan oradan. Bu paralarla çok güzel bir futbol kariyeri yapabilirim. İstediğim topu, istediğim ekipmanları alabilirim. Yaşasın, futbolcu olacağım. Okula gelmeme gerek kalmadı. Oley!